Herkese merhaba dostlar. Afrika Turffontein altılı ganyan tahminlerim için sizlerle birlikteyim. Ee, bugün özelinde yine Afrika vermiştim. Çok güzel verdiğimiz gibi geldi. Yine at yazdığımız yerden yattık ve beşte kaldık. Cazibe gitti. sekiz bin lira verdi. Ee, tekimiz tam istediğimiz gibi on boy çeker dedik. on boy çekti. Ama yapacak bir şey yok. Nasip değilmiş yine. Yine şanssızlığımızı kıramıyoruz. Umarım bugün kıracağız. Ee, yine güzel bir maiden var. Cazibe gitmesini öngörüyorum. Çünkü dişi maiden yarışlar var. Handikap yarışlar var. Ben size buna göre şablon çıkarttım. Ee, size bırakacağım. Değerlendirmeler size ait arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın birinci ayağına geldiğimizde maiden dişi yarışta günün en zor koşusu burası. Gerçekten çok zorlandık. İki safkanlı sizde ön planda veriyorum arkadaşlar. sekiz ve on bir numaralı safkanlar. Bu ikisi çıkıp ya bitirirler ya da burası karışır. İkisinin, ikisi de kaçak. Birinden biri kafaya alacaktır muhtemelen. Ee, bunlarından birinin bitirmesi normal sonuç olur. Ama sekiz ve on birin gelmediği yerde burası karışıyor arkadaşlar. Ee, sekiz on bir küçük ve orta ölçekli kuponlar böyle geçebilir. Ama geniş oynayan arkadaşlar, ben burayı kapatacağım çünkü. dört, on iki, altı, dokuz, yedi, üç, iki zaten üç at dört at kalıyor dışarıda. Burası H arkadaşlar, bilginiz olsun. Ama küçük yazmak isteyenler de sekiz on bir yazabilirsiniz, bilginiz olsun. Zor bir yarış. Günün en zor koşusu. Yeni taylar var. Dikkat edin arkadaşlar. Yeni tayların olduğu maiden yarışlara dikkat edin. İkinci koşuya geldiğimizde e, tempo beklemediğim bu yarışta dokuz numaralı Olives Way alternatif bankomdur. E, ön grupta gidip yarışı e, kazanmasını bekliyorum arkadaşlar bu safkanın. E, eksik koşması durumunda ise ilk ciddi rakipleri yedi ve bir. Burada sürpriz yapacak bir safkan varsa yeri olanlar sekiz numarayı da ekleyebilir. Bu buranın bombasını yapar. Sıralama bu şekilde olacaktır. dokuz alternatif bankom çok önde tutuyorum. Rakipleri ise yedi, bir ve sekiz olacak arkadaşlar. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde Maiden bu yarışta bir numaralı safkan Festival of Magic isimli safkan ön tarafta konumlanıp kaçabilir. Yarışı kazanmasını bekliyorum. Rakip önermiyorum. Hazırlıkları tatminkar. Buranın en iyi jokeyin üstüne almış. Richard Fury, daha önce bahsetmiştim size. Ee, safkanın ön grupta gidip bir iki yatıp ya bir alıp kaçıp ya da iki üç yatıp e, son dört yüzde son üç yüzde yarışı kazanmasını bekliyorum. O yüzden üçüncü ayakta bir numaraları net bankomdur arkadaşlar.
Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar ilk iki safkanın arasında geçmesini beklediğim bir yarış var. Kim bu iki safkan? üç ve beş numaralı safkanlar. Küçük ve orta ölçekli kuponları kesinlikle üç ve beş yazıp geçebilirsiniz. Ama olur ki at yarışıdır bu. Eksik koşarlar, yanlış koşarlar, araya sıkışır, yol bulamaz. altı, dokuz ve yarışın mutlak favorisi çıkacak iki numara yazıp buraya geçebilirsiniz. Tercihi sizlere bırakıyorum. Ben yarışın favorisini son sıradan veriyorum arkadaşlar. Tabela ayağına beşinci koşuya beşinci aya geldiğimizde yazdığım safkanlar yurt dışı erken bahis oranlarında favori plase bile değil. Türkiye'de ne çıkar bilmiyorum. Ee, ona göre sürpriz bekliyorum. Handikap dişi yarış, bilginiz olsun arkadaşlar. Ben size ön plandan dört safkanı vereceğim. Bu dördü de yurt dışı erken bahis oranlarında sürpriz arkadaşlar. Türkiye'de ne çıkacağını bilmiyorum. Bizim Türkiye'de çünkü değişebiliyor. E orada sürdürek çıkan at burada ikinci çıkıyor. Burada sürdürek çıkan at orada sonuncu çıkabiliyor. Gördüm yani bunları. E, o yüzden sekiz, beş, üç ve iki küçük ve orta ölçekli kuponlara yeter. E, geniş oynayan arkadaşlarsa yedi, bir, altı, bir dokuz dışarıda kalıyor. İsteyen dokuzda yazar. Buraya geçer arkadaşlar. Ama ben de burası sekiz, beş, üç ve iki yazıp küçük ve orta ölçekli kuponlarda geçebilirler. Bilginiz olsun. Günün son ayağına geldiğimizde, son aya geldiğimizde geçen sene üst gruplarda başarılı yarışlar koşan beş numaralı mister Gratix alternatif bankomdur arkadaşlar. E, muhtemelen burada on numara sürdürek çıkabilir yarın. Favori çıkabilir. Zaten ilk ciddi rakibi de on. E, ama beş benim alternatif bankom. on da yazabilirsiniz. beş on da yazabilirsiniz küçük kuponları. beş tek de atabilirsiniz. E, beş ve on eğer eksik koşarsa, sanmıyorum eksik koşacaklar ama o da ki eksik koşarlarsa ilk ciddi rakipleri de iki ve dört yazıp altılı ganyanı sonlandırmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Ee, Afrika altılı ganyan tahminlerim bu şekildedir arkadaşlar. Herkese bol şans.